Başlıyoruz. Günaydın, hoş geldin. Nasılsın?
Günaydın Ebru Hanım, İyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Nerelerden geliyorsun? Hemen bize söyle.
İzmir'den geldim.
İzmir'i bırakıp nasıl İstanbul'a geldin?
İş için geldim. <laughs>
Kimlerle buluştun burada?
Yöneticilerimizle, müşterilerimizle, iş arkadaşlarımızla,
Hangi ülkelerden gelenler vardı?
Bosna'dan, Tirana'dan.
Peki adın soyadın ne? Kimse seni tanımıyor olabilir.
Fatma. Fatma Özden ben. 29 yaşındayım. 2 senedir de Intercall'da takım lideri olarak çalışıyorum.
2 sene mi? O zaman Türkiye'nin en eski ilk girenlerinden biri olabilirsin.
Evet, başlangıç grubundaydım ben.
Harikasın. 8 yıllık Intercall deneyiminin içerisinde 2 senedir Türkiye'de ve İzmir'den. Hep İzmir'den mi çalışıyordun Fatma?
Evet, her zaman home office'ten çalışıyoruz.
Harikasın. Peki Fatma, buraya sen takım lideri olarak mı başladın yoksa başka bir pozisyonda mı?
Evet, direkt takım lideri olarak başladım.
Harikasın. Peki Intercall'da çalışmak nasıl bir duygu?
Intercall'da çalışmak nasıl bir duygu? Avantajları şunlar. Çok güzel bir maaş var.
Oo diyebilir miyiz?
Her zaman home office çalışıyoruz. Etkinlikler oluyor. Ve en önemlisi freelance sistemi var.
Harika. Peki Intercall'a yeni çalışmaya başlayacak arkadaşlarımız için vereceğim bir mesaj var mıdır?
Kesinlikle para kazanmak istiyorlarsa Intercall'a bir başvurunda bulunsunlar. Evden çalışmayı seviyorlarsa, Türkiye'nin neresinden olursa olsun çalışmayı seviyorlarsa, yazlık olur, tatil beldesi olur, her yerden çalışabilirler.
Harikasın. Sen hangi dilde destek oluyorsun arkadaşlara?
Almanca.
O zaman bir de bu mesajını Almanca olarak alabilir miyiz senden?
Tabii ki. Wenn ihr Lust habt, Geld zu verdienen, dann solltet ihr euch auf jeden Fall bei Intercall bewerben.
Harikasın. Çok teşekkür ediyoruz ama birazcık da özel sorulara girmek istiyoruz. Bekar mısın, evli misin?
Evliyim.
Siyah mı seversin, beyaz mı seversin?
Üstümden de belli olduğu süre siyah.
Harika. Peki sütlü kahve mi, sade kahve mi?
Sütlü kahve.
Fenerbahçe mi, Galatasaray mı?
Tabii ki Galatasaray.
O maalesef. O zaman katılımın için teşekkür ediyoruz.